Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Al Ahly ve Pyramids F C arasındaki son maçlar dikkate alındığında, Al Ahly'nin genellikle daha güçlü bir performans sergilendiğini ve daha çok gol attığını görebiliyoruz. Ayrıca Pyramids F'nin de güçlü bir ekip olduğu ve ev sahipliği yaptığı maçlarda genellikle iyi sonuçlar aldığı göz önünde bulundurulmalı. Bununla birlikte, son maçlarda Pyramids F'nin savunmasının zayıf kaldığı ve Al Ahly'nin bu durumu gol fırsatlarına dönüştürme potansiyeli olduğu gözlemleniyor. Pyramids F'nin ev sahibi olduğu maçlarda genellikle gol atma eğiliminde olduğu da göz önüne alındığında, bu maçta gol olasılığı oldukça yüksek görünüyor. Ancak, Al Ahly'nin daha güçlü takım olduğu ve son maçlarda daha iyi performans sergileyerek galibiyete ulaşma olasılığının daha yüksek olduğu düşünülüyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta altmış sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.